Hepimiz olağanüstü bilme arzusu ve açlığıyla doğduk ve o yüzden eğer Yahudi değilseniz ve Tanrı hakkında bilginiz yoksa, bugün bile eğer bilmiyorsanız ve imanlı değilseniz insanlar olağanüstü bilme açlığına sahiptir. Bazı kültürlerde büyücülerin olmasının sebebi budur. Tamam, o halde O'nun Huzurunda Yaşamak adlı serimizin sonundayız ve tapınma hakkında konuştuk ve bu haftaki konumuz Doğuş Bayramı. Ve esasen tapınmayla onun huzurunda yaşamayı, tapınmayı bir yaşam tarzı olarak konuşuyoruz. Ve Şükran Günü'nden bahsetmiştim. O yüzden doğuştan da bahsetmek istiyorum. Kutsal kitaplarınızda Matta ikiyi açabilirseniz, bugünkü amacımız doğrultusunda Noel hikayesini Luka'dan değil Matta'dan inceleyeceğiz. Matta ikinci bölüm. Ama biraz düşünecek olursanız, onun varlığı dünyaya geldiğinde İnsanlar ona tapınmaya başladılar. İnsanlar onun huzurunda bulunmak istedikleri için gelip ona tapınmaya başladılar. Ve bugün esasında yıldız bilimcilere odaklanacağız, tamam mı? Matta iki, birinci ayete bakalım ve burada birkaç şeyi vurguluyor olacağım. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Beytlehem kentinde doğmasından sonra, pardon burada şunu vurgulamalıydım, doğmasından sonra, doğmasından önce değil, doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip, muhtemelen Pers İmparatorluğu'dur ve bunu daha sonra konuşacağız. Yeruşalim'e gelip, fark etmenizi istediğim şey yıldız bilimcilerin başta Beytlehem'e gitmemeleridir. Beytlehem'e gittiler ama ilk gittikleri yer değildi. Başta Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Çocuk nerede? O halde nerede olduğunu bilmiyorlardı. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve bu yıldızı da sonra konuşacağız. Yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunu duyunca kendisi de bütün Yeruşalim halkı da tedirgin oldu. Bütün başkâhinleri ve halkın din bilginlerini toplayarak, başka bir deyişle tüm pastörleri ve kutsal kitabı bilenleri, din bilginlerini toplayarak onlara Mesih'in nerede doğacağını sordu. Yahudiye'nin Beytlehem kentinde dediler. Çünkü peygamber aracılığıyla şöyle yazılmıştır. O zaman kutsal kitabı açtılar ve bu arada Mika beş ikiyi okudular. Ey sen Yahuda Beytlehem! Yahuda önderleri arasında hiç de en önemsizi değilsin. Çünkü halkım İsrail'i güdecek önder senden çıkacak. Bunun üzerine Herodes yıldız bilimcileri gizlice çağırıp, bunun sebebi Herodes'in İsa'yı öldürmek istemesidir, bunu biliyoruz ama bence tanıkları da öldürmek istedi. O yüzden bu adamları gizlice çağırdı ve geri dönmelerini söyledi. Onlardan yıldızın göründüğü anı tam olarak öğrendi. Yine söylüyorum, yıldız bilimcilerin gelişinin İsa'nın doğumunda olmadığını hatırlamanız gerekiyor. Bunu size göstereceğim, olur mu? Yıldızın göründüğü anı tam olarak öğrendi. Gidin çocuğu dikkatle arayın.
Dikkat edin, çocuğu der bebeği değil. Bulunca bana haber verin, ben de gelip ona tapınayım diyerek onları Beytlehem'e gönderdi. Tabii ki ona tapınmak istemiyordu. Yıldız bilimciler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız onlara yol gösteriyordu. Bu olağanüstü bir olgudur. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca durdu. Vurgulara devam ediyorum. Çocuğun, sadece haberiniz olsun, çocuk kelimesi sekizden yirmi birinci ayete kadar geçiyor. Çocuk on dört ayette dokuz kere geçiyor. Yıldızı gördüklerinde onuncu ayet olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip eve girdiklerinde ahıra değil, çocuğu bebeği değil, annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar. Hazinelerini açıp ona armağan olarak altın, günlük ve mür sundular. Sonra gördükleri bir düşte Herodes'in yanına dönmemeleri için uyarılınca ülkelerine başka yoldan döndüler. Başka yollardan. Tamam, o halde biliyoruz ki bu adamlar İsa'ya tapınmaya geldi. Tapınmalarından öğrenebileceğimiz üç şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum, olur mu? İşte birinci şey, bu beklenti dolu tapınmaydı. Beklenti dolu bir tapınma. Başka bir deyişle kralın huzuruna girdiklerinde bir şey olmasını umarak geldiler. Bir şeylerin beklentisiyle geldiler. bin altı yüz dokuz kilometre kadar yol geldiler ve sizlere bu yıldız bilimciler hakkında bazı şeyler anlatacağım. Magi deniliyor çünkü Grekçesi budur. Magi'nin anlamı Magos'un çoğul halidir ama asıl anlamı şudur. Şimdi bazı şeylerde hayallerinizi yıkmak istemiyorum ama onların doğudan geldiğini anlamanız gerekiyor. Yani onlar Yahudi değillerdi. İngilizce'de büyü kelimesi Magi'den gelir. Büyücülerdi. Onlar astronomlardı ve astrologlardı. Büyücülerdi muhtemelen. En azından grup olarak öyleydiler. Muhtemelen bu adamlar imanlıydı. Ve neden böyle düşündüğümü sizlere anlatacağım. Ama izninizle sizlere Magilerle ilgili Daniel iki iki sonra kral büyücüleri çağırttı. Magileri, büyücüleri, astrologları, astronomi değil astroloji ve Kaldelileri çağırttı. Kralın düşüşünü anlatmaları için. O halde bu adamlar büyücü olan ve magi olarak adlandırılan bir gruptandı. Onlara yüklenmeyin çünkü düşünün, hepimiz olağanüstü bilme arzusu ve açlığıyla doğduk.
Ve o yüzden eğer Yahudi değilseniz ve Tanrı hakkında bilginiz yoksa ve bugün bile eğer bilmiyorsanız ve imanlı değilseniz insanlar olağanüstü bilme açlığına sahiptir. Bazı kültürlerde büyücülerin olmasının sebebi budur ve bugüne kadar hala büyücülük, falcılık ve burçlar vardır. Çünkü insanlar bu arzıyı taşırlar. Onlar hakkında bir şeyler daha söyleyeceğim ve Mısır'da büyücülerin olma sebebi buydu. Musa gittiğinde orada büyücüler vardı. Pekala, sizlere onlar hakkında belki de bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Birçok teolog ve birçok tarih bilimci aslında şuna inanır. Mao kralının Balam'ı İsrail'i çölden dönerlerken lanetlemesi için çağırtmıştı. Eğer hatırlarsanız onu tuttu çünkü Balam bir falcıydı, büyücüydü, insanlara büyü yapan biri, lanet okuyan biriydi. Birçok tarihçi ve birçok teolog şuna inanır, onun büyücülerin babası olduğuna inanır. Ve İsrail halkına büyü yapma zamanı geldiğinde Tanrı buna izin vermeyecektir. Ve bu insanların Balam hakkında bilmediği bir şeydir. Ama Balam yıldız hakkında ilk peygamberlikte bulunan kişidir. Muhtemelen Pers büyücüler burada yıldız hakkında bilgi sahibi oldular. Sizlere ayetleri göstereceğim. Çölde sayım yirmi dört on yedi. Balam peygamberlik ediyor. Onu görüyorum. Onu görüyorum. O büyük harfledir. Ama şimdilik değil. Ona bakıyorum. Bakın, Tanrı'nın ruhu altında peygamberlik ediyor. Ama yakından değil, Yakup soyundan bir yıldız çıkacak, İsrail'den bir önder yükselecek. Böylece bu Persler Balam'a geri döndüler. İlkleri Muav'dan dolayı. Bu yüzden tarihlerini incelediklerinde peygamberlerinden biri ve muhtemelen örgütlerinin kurucusu olan Balam'a geri dönerler ve tanrılarından dolayı İsrail'i lanetlemeyeceği ve aslında onları kutsadığını ve bir yıldız hakkında kehanette bulunduğunu öğrenirler. Hatırlamalısınız ki Ester'in zamanlarında Persler yönetime geçmişti ve İsrailleri öldüreceklerdi ve Tanrı onları Mordekay ve Ester aracılığı ile kurtardı. Tanrı Yahudi halkını kurtardı. Böylece Persler kendi tarihlerini incelerken İsrail'in Tanrısını kendi halkını kurtardığını bir kez daha anladılar. Takip edebiliyor musunuz? Hatırlamalısınız ki Daniel Babil esaretindelerken, ki bu Pers İmparatorluğuydu, onlar Persliydi. O Persliler o zamanlar büyücüydü. Onlar Mecay idi, astrologlardı. Daha demin okudum sizlere, rüyayı yorumlayamıyorlardı. Ama Yahudi biri yapabiliyordu ve yine bir Yahudi bir aslanın ağzından kurtarılmıştı ve başka üç Yahudi sıcak fırından kurtarılmıştı. Beni takip edebiliyor musunuz? O halde Persler tarihlerine baktıklarında Yahudilerin Tanrısının kendi halkını kurtardığını tekrar tekrar okudular ve Mesih'in gelişini gösteren yıldız hakkında bir peygamberliğe döndüler. Ve Daniel peygamberlikte bulunuyor. Kutsal kitap harikadır. Daniel Mesih'in dört yüz seksen üç yıl sonra geleceği peygamberliğinde bulundu. Bu peygamberlikte bulundu. dört yüz seksen üç yıl. dört yüz seksen üç sene sonra İsa o zaman mı geldi diyebilirsiniz. Hayır, aslında dört yüz elli üçüncü yılda doğdu. Daha erken. Diyebilirsiniz ki neden farklı? Çünkü hizmetine kaç yaşındayken başlamıştı? otuz. dört yüz seksen üç yıl tam olarak. Ve biliyorlardı ki Yahudiler hizmetlerine otuz yaşında başlıyorlardı. Yusuf'a baktığımızda otuz yaşındayken, Davud'a bakarsak otuz yaşındayken, çoğu kişi Daniel'in rüyayı yorumladığında otuz yaşında olduğunu düşünüyor. Bunu kutsal kitap söylemiyor ama yine de Yahudi tarihi bize bunu söyler. Tamam, yani otuz yaşında. O halde otuz yıl geriye gidiyorlar ve gezegenler diziliyor. O zaman da ve yıldızı görüyorlar. Ve sonra yola çıktılar. Develer yoktu. Pardon. Develeri hala Noel hikayenizde bakabilirsiniz. Develerle gitmiyorlardı, Persli atlarla gidiyorlardı. Dünyanın en iyi atları. Yol yaklaşık dokuz aylarını aldı. Bu Pers atlar yaklaşık bin mil yol gittiler ama ahırda değillerdi. Ve onlar ayrılmadan önce eşyalarını toplamalarının ne kadar sürdüğünü bilmiyoruz. Bu yüzden İsa dokuz ile on sekiz ay arası bir yaştaydı. Çünkü Herodes zamanı belirlediğinde iki yaş ve altındaki tüm çocukları öldürdü. Görebiliyor musunuz? O halde çocuk yürüyordu. Yıldız bilimciler geldiklerinde bebek değildi. Yine söylüyorum, sizin aklınızdaki Noel hikayesini mahvetmek istemiyorum ama yıldız bilimciler ahırda değillerdi. Açıkça eve geldiklerini söylüyor. Eve girdiklerinde çocuğu gördüler. Bebeği değil, anlaşıldı mı? Ve ben Noel hikayelerine tamamım. Noel hikayesini seviyorum. Benim kişisel fikrim her devlet mülküne birer tane Noel biblosu koyulmasıdır. Bu benim kişisel fikrim tabii. Yani sadece söylüyorum, tamam. Ama asıl noktam şudur. Yüzlerce yıl Mesih hakkında peygamberlikler olmuştu. Ve bu Persiyan adamlar onun huzuruna çıkmak ve ona ibadet etmek için bin mil yol gittiler. Değindiğimiz birinci noktayla ilgili basit bir sorum olacak. Onlar onun huzuruna çıkmak için bu kadar çaba harcarlarken sizler neden biraz çaba göstermiyorsunuz? Onlar biliyordu, beklentileri vardı. Perşembe ve Cuma günleri Tanrı'nın huzuruna halkıyla birlikte gireceğiniz için yüreğinizde bir heyecan duymaya başlamalısınız. Şimdi onun huzuruna her gün girebilirsiniz ve yapmanızı isterim ama onun halkıyla huzuruna girmekle ilgili farklı bir şey vardır. Katılıyor musunuz? Biriyle görüştüm bu hafta ve harika bir adam, harika bir aile. Bizim kiliseye katılıyor, dört yıldır bizlere katılıyor ama benimle konuşurken tapınma konusunda açık ve net oldu. Dedi ki ben böyle bir kilisede büyümedim. Bilirsin işte dışa dönük.
Tapınmada elleri kaldırma gibi şeylerle bilirsin. Ve sonra dedi ki ilk katılmaya başladığımızda karım ve ben on kırk beşteki ibadete katılıyorduk ama ben ona on birde başladığını söylemiştim. <laughs> Çünkü tapınmada rahat hissetmiyordum. Dedim ki gerçekten mi? O da evet ama artık daha da erken geliyoruz dedi. Çünkü artık öğrendi ki tapınma, lütfen anlayın bunu. Biliyorum vaazları seviyorsunuz ama vaazlar sadece kekin üstündeki kremadır. Asıl kek Tanrı'nın varlığıdır. Kek Tanrı'nın huzurunda tapınmaktır. O halde beklentiyle tapınmak. İkinci şey bu yıldız bilimciler hakkındadır. Dışa dönük tapınma. Matta iki on ve on bir. Yıldızı gördüklerinde olağanüstü bir sevinç duydular. Eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce şimdi ne dediğine bakın. Yere kapanarak ona tapındılar. Öncelikle burada iki ifade var. Olağanüstü bir sevinç duydular. Tamam, kutsal kitapta sadece sevindiler diyebilirdi. Asıl eylem kullanılmış olurdu. Sevindiler ama sevinç kelimesi kullanılıyor. Onlar sevinç duydular. Sonra olağanüstü kelimesini ekliyor. Olağanüstü bir sevinç duydular. Yani sevinç ve olağanüstüne ekliyor. Olağanüstü bir sevinç duydular. Tapınmalarını ifade ettiler. Yere kapandılar. Yere kapanarak tapındılar. Şimdi buradaki kelime eğilmek değildir. Buradaki kelime Yeni Antlaşma'da Grekçe'de çok nadir kullanılan bir kelimedir. Asıl anlamı, kelime anlamı şiddetle düşmek ve parçalanmaktır. Parçalanmaktır. Bu adamlar eve girdiler. Küçük bir çocuk gördüler ve şiddetle yere kapandılar. Ve huzurunda paramparça oldular. Ve bu adamlar zeki olmayan, toplumda kabul edilmeyen kişiler değillerdi. Bu kişiler entelektüel kesimden zengin adamlardı. Yere yığıldılar. Sizin onun huzurunda ara sıra yere yığılmanız kötü bir fikir değil. Ve paramparça olsanız. Onlar yere kapanarak tapındılar ve bir gün her milyonerin, her ateistin, her profesörün onun huzurunda yere kapanıp tapınacağını anlıyor musunuz? Sevgilerini ifade edecekler. Ve sizlere birkaç kutsal kitap ifadesi göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bunlar Pentekostal ya da karizmatik falan değiller. Bu ifadeler kutsal kitaba dayalı tapınma ifadeleridir. Mezmurlar kırk yedi bir. Ey bütün uluslar el çırpın, sevinç çığlıkları atın Tanrı'nın onuruna. Mezmurlar doksan beş bir. Gelin Rabbe sevinçle haykıralım, bizi kurtaran kayaya sevinç çığlıkları atalım. Mezmurlar doksan beş ayet altı. Gelin tapınalım, eğilelim, bizi yaratan Rabbin önünde diz çökelim. Ve Mezmurlar yüz otuz dört ayet iki. Rabbin tapınağında, kilisede ellerinizi kutsal yere doğru kaldırıp Rabbe övgüler sunun. Yani bunlar yüreğinizde olanların kutsal kitaba uygun ifadeleridir.
Ve anlıyorum ki, anlıyorum, ben de bunların yapılmadığı bir kilisede büyüdüm. Orada olabildiğince dik bir şekilde ilahi kitaplarıyla dururduk ve sıkıcıydı ve biz de geç gitmeye çalışırdık ama oraya vardığımızda tüm arka koltuklar dolmuş olurdu. Ve sonrasında Shady Grove adında bir kiliseye gittim. Grand Prayer kampüsüdür ve insanlar haykırıyordu. Ellerini kaldırıyorlardı. İnsanlar dans ediyordu. Ve tüm bunlar ezgiler sırasında oluyordu ve tapınmaya başladığımızda insanlar gerçekten diz çökmeye başladılar. Hayatımda daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Ve şunu düşündüğümü hatırlıyorum. Etrafa bakıyordum, analiz ediyordum, bilirsiniz. Ve düşündüm ki bu insanlar çok ciddi, bu çok içten. Ve sonra Tanrı'ya şöyle bir şey dedim. Tanrım, bu iyi, bu çok iyi. İnsanlar aslında senin önünde diz çöküyorlar. Ve sonra şöyle bir fikre kapıldım. Sanki Tanrı bana diyordu ki, sen ayakta ne yapıyorsun? Ve böylece hayatımda ilk defa dizlerime çöktüm. Ve içimde bir şeyler oldu. Ve sonra asla başka bir tapınma yöntemine dönemedim. Çünkü Tanrı'ya olan sevgimi ifade etmenin ve diğer insanların ne düşündüğü hakkında endişelenmemenin ne demek olduğunu öğrendim. Yani aynı zamanda dışa vurumsal tapınmadır. İşte üçüncüsü ölçüsüz tapınma. Bu ölçüsü olmayan tapınmadır. Ayet on bir, eve girip çocuğu annesi Meryem'le birlikte görünce yere kapanarak ona tapındılar. Hazinelerini açıp, bu ifadeye geri döneceğiz. Ona armağan olarak altın, günlük ve mühür sundular. Birkaç şey bilmeniz gerekiyor. Öncelikle tüm bu armağanların muhtemelen bilmediğiniz peygamberliksel anlamları var. Altın, krallığı temsil eder. Günlük tanrısallığı temsil eder. Günlük duaları sunarken kullanılan buhur, dualarınızı Tanrı'ya yükseltirsiniz buhur gibi ve mühür insanlığı temsil eder. Bu onun insanlığı, onun tanrılığı ve krallığıydı. Peygamberliksel olarak temsil ettikleri şeyler bunlardır. Mür ölen birinin bedenine sürülen yağdır. O mürle meshedilmişti. Çarmıha gerildikten sonra onlar meshetmeye geldiler. Pardon, daha öncesinde meshedilmişti. Şabat'tan sonra meshetmeye geldiler ama artık orada değildi. Ama nedeni Perslerin bunları getirme sebebi çok basittir. Bunlar Pers İmparatorluğu'nun en iyi üç kaynağıydı. Bu üç şeyle bilinirlerdi. Altınlarıyla, günlükleriyle ve mürleriyle bilinirlerdi. O halde sizlere olan sorum çok basittir. Onlar elindekilerinin en iyilerini getirdiler. Sizler tapınmaya gelirken elinizdekinin en iyisini getiriyor musunuz? Sizlere itiraf etmem gerekir ki benim en iyisini getirmediğim birçok zamanım olmuştur.
Başka şeyler düşündüğüm, dikkatimin dağınık olduğu ve tapınma zamanlarımda ya da sessiz zamanlarımda en iyisini sunmadığım zamanlar oldu. Onlar en iyisini getirdiler. Ve sonra böyle bir ifade geçer ki birçok kişi bunun ne demek olduğunu anlamaz. Hazinelerini açıp, tamam, o günlerde öngörülemeyen bir şey olursa eve dönebilsinler diye hazırlıklı bir miktarla seyahat ediyorlardı. İhtiyaçlarından daha fazlasıyla, eğer oraya gitmeleri dokuz ay ve dönmeleri dokuz ay sürüyorsa on sekiz ay, çoğunlukla otuz altı aylık geçimlerini yanlarında taşırlardı. Çünkü ne olacağını bilmiyorlardı ve hazinelerini açtıkları yazıyor. Algıladığım şekil şudur. Burada duruyorlar, krala bakıyorlar ve küçük çocukla ilgili o kadar harika bir şey vardır ki, bu adamlardan biri hizmetçiye şunu söylüyor ve yanlarında korumalar var. Aralarından biri diyor ki, hazineyi açın. Eminim ki hizmetçi muhtemelen şöyle demiştir. Ama efendim bir kısmını dönme yolu için saklamalıyız ve bu, bu sadece benim kafamda olandır. Bence söylediği şey şuydu. Sus, git ve altını getir. Sus. Hepsini getir. Hepsini getir. Bence bu şekilde tapınmalıyız ve bu arada tapınmayı vermekten ayıramazsınız. Sizlere meydan okuyorum. Kutsal kitapta bunu inceleyin. İnsanlar tapındıklarında verirlerdi. Bir bağış verdiklerinde fedakarlıkla verirlerdi. Ve eğer tapınmanızda yeni bir seviyeye çıkmak istiyorsanız, vermenizle ilgili yeni bir seviyeye çıkmalısınız. Ve bu adamların yaptığı şey buydu. Ölçüleri yoktu. Bu adamlar hakkında sizlere söylemek istediğim son bir şey. Yeruşalim'e gelip Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede dediklerini hatırlıyor musunuz? Çünkü Yeruşalim'de olduğunu sanmışlardı ve kutsal kitaplarını çıkarıp hayır Beytlehem yazıyor demeleri gerekti ve işte o zaman Beytlehem'e gittiler. Ama nerede olduğunu bilmiyorlardı değil mi? Hatırlayın on ikinci ayet sonra diyor. Sonra kelimesi burada önemlidir çünkü tapınmalarından sonra anlamına gelir. Sonra gördükleri bir düşte, Tanrı tarafından görülen düşte Herodes'in yanına dönmemeleri için uyarılınca ülkelerine başka yoldan döndüler. Şimdi serimizi kapatıyoruz. Umuyorum ki kavramışsınızdır ve umarım hiç ama hiçbir zaman bunu unutmazsınız. Çünkü Tanrı'nın huzuruna gidip ona tapınmak budur. Hayatınız işte bu kadar değişecektir. Dolayısıyla lütfen söylediklerimi dikkatlice dinleyin. Onlar tapınmadan önce, İsa'nın huzuruna girmeden önce kutsal kitabın ne dediğini öğrenmek için başkalarına gitmeleri gerekti.
Ama huzuruna girdikten sonra Tanrı onlarla doğrudan konuştu. Bu kutsal kitapta gördüğüm en harika şeylerden biri. Eğer bir tapınmacı değilseniz, birine sürekli bu, bu ne anlama geliyor? E, bu ne demek? Bu ne demek diye sormanız gerekecek. Ama Tanrı'nın huzuruna düzenli olarak girme alışkanlığı edindiğinizde Tanrı sizinle doğrudan konuşacaktır. Tanrı'nın sözünden gelen ne kadar harika bir gerçek. Bilge adam İsa'ya tapındı ama tapınmadan önce başkalarına Tanrı sözünün ne dediğini sormaları gerekti. İsa'ya tapındıktan sonra ise Tanrı onlara doğrudan konuştu. Harika değil mi? Tanrı bizlerle konuşmak istiyor ama bu onun huzuruna girdiğimizde olur. Onun huzuruna girdiğimizde, onun huzurunda yaşamak adlı serideydik ve sizi onun huzurunda yaşamaya, Tanrı'ya tapınmaya, övgülerinizi ona sunmaya ve onu yüceltmeye ve her gününüzde, her gününüzün her anında sizinle olduğunu bildiğiniz bir ilişki geliştirmeye teşvik etmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum ve Tanrı'nın sözünü sevdiğiniz, programımızı izlediğiniz için minnettarım. Görüşürüz.